Merhaba arkadaşlar, ben Abdullah Doğan. Yeni bir videoyla tekrardan karşınızdayız. Arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu 4. sınıf 1. dönem 1. Sosyal bilgiler yazılısı olacaktır arkadaşlar. Burada çekeceğimiz video ile <clears throat> gireceğiniz sınavda, gireceğiniz yazılıda güzel güzel sonuçlar alacağınızdan eminim. Sizden isteğim videoyu güzelce, dikkatlice sonuna kadar izlemeniz. Videoyu yarıda bırakmayalım arkadaşlar. Sonuna kadar izleyelim ki yazılı kağıdımız bir bütünsel olarak devam etsin ve siz de aralarda <clears throat> kopmalar olmasın bilgi anlamında. Bundan dolayı videonun tamamını izlemeniz sizin yararınıza olacaktır. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmanızı, bildirim zilini açmanızı istiyorum sizden arkadaşlar. Bol bol beğeni ve yorum yaparsanız da seviniriz. Dilerseniz hemen videomuza başlayalım. Arkadaşlar, yazılıda size gelecek soru tarzlarından biri boşluk doldurma olacaktır. Bunun kesinlikle geleceğini düşünüyorum. Doğru yanlış ifadeleri olacaktır ve birazdan da yine göreceğimiz gibi test soruları ile karşınıza çıkacaktır sorularımız. Dilerseniz biz hemen başlayalım. Aşağıda verilen cümleleri kutucuklardaki kelimelerden uygun olanlar ile tamamlayalım. Hemen başlayalım arkadaşlar. Birincisine bakalım. İnsanın kendisini başkasının yerine koymasına nokta nokta denir. Bu cümleyi çok fazla duydunuz. İnsanın kendisini başkasının yerine koymasına biz empati adı veriyoruz arkadaşlar. Yazalım. Empati. Yazdığımızın da üzerini çizersek karıştırmayız arkadaşlar. Daha rahat olur bizim için. Hemen ikinci soruya geçiyorum. Yeni kimlik kartlarındaki elektronik çip kimlik belgelerimize nokta nokta özelliği kazandırmaktadır. Yeni kimlik kartlarındaki elektronik çip kimlik belgelerimize arkadaşlar akıllı kart özelliği kazandırmaktadır. Akıllı kart özelliği kazandırmaktadır. Hemen üçüncü sorumuza geçiyoruz. <clears throat> Bireylerde doğuştan var olan bir işi yapabilme becerisine biz ne diyoruz arkadaşlar? Duyar gibiyim. Tabii ki yetenek diyoruz arkadaşlar. Yetenek. Örneğin yetenek kelimesini söyledik. Biraz açalım. İngilizce kelimeleri çok rahatlıkla ezberleyebilmek bir yetenektir veya çok güzel piyano çalabilmek birer yetenektir arkadaşlar. Dördüncü sorumuza geçtik. Farklılıklara nokta nokta insanları oldukları gibi kabul etmektir. Tabii ki farklılıklara saygı duymalıyız arkadaşlar. Bu birer zenginliktir. Farklılıklara saygı, insanları oldukları gibi kabul etmektir.
Saygı yazıyoruz. <clears throat> Hemen 5'e geçtik arkadaşlar. İnsanlar arasındaki farklılıklar birer nokta nokta olarak görülmektedir. Ne olarak görülmekte arkadaşlar? Tabii ki zenginlik olarak görülmektedir. Zenginlik olarak görülmektedir. <clears throat> Altıncı sorumuza geçtik. Halk oyunları nokta nokta kültürümüzün bir parçasıdır. Halk oyunları arkadaşlar milli kültürümüzün bir parçasıdır. Milli kültürümüzün bir parçasıdır. Hemen diğerine geçtik. Türkiye Büyük Millet Meclisi milli mücadelede gösterdiği kahramanlıklar nedeniyle Urfa ilimize nokta nokta unvanını vermiştir. Hatta günümüzde bu unvan kullanılmaktadır arkadaşlar. Urfa ilimize şanlı unvanı verilmiştir arkadaşlar. Günümüzde de Şanlıurfa diye ismini <clears throat> telaffuz ediyoruz. Güneydoğu Anadolu bölgemizdeki güzel bir şehrimiz Urfa'ya da selam olsun. Hemen 8. sorumuza geçtik. Mustafa Kemal nokta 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 meydan muharebesinin ardından ordumuza ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir ileri emrini vermiştir. Hangi muharebeden sonra arkadaşlar? Başkomutanlık tabii ki meydan muharebesinden sonra. Başkomutanlık. Meydan muharebesinin ardından ordumuza ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir ileri emrini vermiştir. Hemen 9. sorumuza geçtik. Mustafa Kemal'in milli güçleri tek çatı altında toplaması onun birleştirici bir kişiliğe sahip olduğunu gösterir. Birleştirici. Birleştirici bir kişiliğe sahip olduğunu gösterir arkadaşlar. Ve boşluk doldurmada 10. sorudayız. Şahin Bey nokta nokta savunması sırasında şehit düşmüş kahramanlarımızdan biridir. Biliyorsunuz ki arkadaşlar Şahin Bey Antep savunması sırasında şehit düşmüş kahramanlarımızdan biridir arkadaşlar. Antep. Evet arkadaşlar, boşluk doldurmaları bu şekilde yaptığınız takdirde güzel puanlar alacaksınızdır. Burada da 20 puan almış olacaksınız arkadaşlar. Hemen doğru yanlış bölümümüze geçelim. Aşağıdaki ifadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına da Y yazacağız arkadaşlar. Hemen bakalım. Resmi kimlik belgelerimizin üzerinde parmak izimiz de yer verilir. Evet arkadaşlar, artık kimliklerimiz üzerinde bizim de parmak izimiz de var. Buna biz doğru ifade ediyoruz. Hatta şu bilgiyi de verelim. Dünyada bulunan bütün insanların parmak izleri farklıdır arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Kronoloji olayların oluş sırasına göre alt alta sıralanmasıdır. Bu doğru bir ifade arkadaşlar. Bunu artık adımız gibi biliyoruz.
İkiz kardeşler her bakımdan aynı fiziksel özelliklere sahiptir diyor. Hayır arkadaşlar, ikiz olup da farklı renkte, farklı boyda, hiç birbiriyle alakası olmayacak şekilde fiziksel özelliklere sahip insanlar vardır arkadaşlar. Biz buna yanlış diyoruz. Soğukta üşüyen bir kediyi eve götürmek empati göstergesidir. Evet, doğru bir ifade. Türkiye Cumhuriyeti kimlik numaramız başka bir numarasıyla aynı olabilir diyor. Hayır arkadaşlar. Biraz önce biz ne dedik? Dünyada ki bütün insanların parmak izleri birbirinden farklıdır. Yine ülkemizde de kimlik numarası herkesin farklıdır. Yani kişiye özel bir durumdur. Kimlik numaramız birbirinden farklıdır. Buna yanlış diyoruz. Kimlik kartlarımızda yeteneklerimizle ilgili bilgiler de yer verilir demiş. Hayır arkadaşlar, kimlik kartlarımızda yeteneklerimiz, ilgi alanlarımız, sevdiklerimiz, boyumuz vesaire bunlar hakkında bilgiler yer almaz. Saklambaç oyunu geçmişte Karaguni adıyla anılmış. Evet arkadaşlar, doğru. Saklambaç oyunu geçmişte Karaguni adıyla anılan bir oyundur. Dalya iki kişi arasında oynanan bir çocuk oyunudur diyor. Hayır, Dalya iki kişi arasında oynanan değil, iki grup arasında oynanan bir oyundur arkadaşlar. Buna yanlış diyoruz. Evet, diğer sorumuza devam ediyoruz. Evlerimizde kullandığımız elektrikli aletler milli kültür öğelerimizden. Hayır arkadaşlar, milli kültür öğelerimizden evlerimizdeki elektrik aletlerini sayamayız. Yanlış bir ifade. Ve 10. <clears throat> boşluk doldurma sorusuna geçiyorum. Kuvayi Milliye Birlikleri Batı cephesinde Fransızlara karşı savaşmıştır diyor. Hayır arkadaşlar, biz Fransızlara karşı Güney cephesinde savaştık. Batı cephesinde biz Yunanlara karşı savaştık arkadaşlar. Buna da yanlış diyoruz. Boşluk doldurmaları da bu şekilde yaptığınız takdirde 20 puan arkadaşlar cepte. Hemen test sorularımıza geçiyoruz. Evet, test sorularımızdan ilk soru ile başlıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi aile tarihi ile ilgili sözlü tarih çalışması sırasında sorulacak sorulardan birisi olamaz diyor arkadaşlar. Bakalım, o dönemde ülke nüfusu ne kadardı? Dedemin mesleği ne idi? Hollanda'ya hangi yıl gitmiştiniz? Nasıl bir evde oturuyordunuz? Arkadaşlar, nasıl bir evde oturdukları aile tarihi hakkında sorulabilecek bir soru. Hollanda'ya hangi yıl gitmiştiniz? Yine bu geçmişiyle alakalı bir durum olduğu için sorulabilecek sorulardan. Dedemin mesleği neydi? Yine geçmiş hakkında bize bilgi verecek ama o dönemdeki ülke nüfusu ile aile tarihimizin çok fazla bir alakası olmadığı için cevabımız A seçeneği olacak arkadaşlar. Hemen diğer sorumuza geçiyorum.
Aşağıdakilerden hangisi Kurtuluş Savaşı sırasında Batı cephesinde faaliyet gösteren kahramanlarımızdan biridir diyor arkadaşlar. Buraya bakıyoruz. Yörük Ali Efe Batı cephesinde Aydın bölgesinde faaliyet gösteren kahramanlarımızdan biriydi arkadaşlar. Onun için cevabımız D seçeneği olacak. Hemen diğer sorumuza geçtik. Mustafa Kemal'e hangi savaş sonrası Gazi unvanı ve Mareşal rütbesi verilmiştir diyor arkadaşlar. Mustafa Kemal Atatürk'e Sakarya Savaşı sonucunda Gazi unvanı ve Mareşal rütbesi verilmiştir arkadaşlar. Cevabımız D seçeneği olacak. Hemen diğer soruya baktık. Koyun, keçi ve danaların ön dizlerinde bulunan bir kemikle oynanır. Yere çizilen bir daire içine kemikler dizilir. Oyuncular ellerindeki kemiklerle daire içindeki kemikleri daire dışına çıkarmaya çalışır arkadaşlar. Yukarıda sözü edilen ve Türklerin yaygın olarak oynandığı oyunun adı arkadaşlar aşık oyunudur. Hemen aklınıza geldiğini düşünüyorum arkadaşlar. <clears throat> Ve test sorularında 5. sorudayız. Arkadaşlar bu arada videomuza devam edeceğiz. Yalnız şu hatırlatmayı yapalım. Videolarımız gerçekten çok iyi izleniyor. İyi kitlelere ulaşıyor. Yalnız şu bilgiyi hemen sizlere arz etmek istiyorum. Arkadaşlar videolarımızı izleyenlerin %70'i sayfamıza abone olmayanlardan oluşuyor. %30'u da sayfamıza abone olanlar tarafından izleniyor. Lütfen şu an bir saniye içerisinde kanalımıza abone olmanızı ve göstermiş olduğumuz bu emek doğrultusunda paylaşımımızı beğenmenizi istiyoruz arkadaşlar. Özellikle beğeni ve abone çok önemli. Dediğim gibi videolarımız çok izleniyor. Yalnız izleyenlerin %70'i abone değil şu an. Lütfen hemen şu an abone olursak çok sevinirim. Hemen diğer sorumuza geçiyoruz. Beş parmağın beşi bir olmaz atasözü aşağıdakilerden hangisiyle ilgilidir? İnsan sevgisi, sorumluluk, fikirlere saygı, bireysel farklılık. Arkadaşlar burada cevabımız bireysel farklılık olacaktı. Biliyorsunuz ki herkes aynı şekilde düşünmeyebilir, aynı şeylere ilgi duymayabilir, aynı yeteneklere sahip olmayabilir. Bu kişiden kişiye bireysel olarak değişebilen bir durumdur. Bundan dolayıdır ki cevabımız C seçeneği olacak. Altıncı sorumuz, hayatınıza ilişkin belli başlı olayları sıraya koyduğumuzda aşağıdakilerden hangisini diğerlerinden sonra yazmamız gerekir? Yani şu anki yaşımıza en yakın olanı yazmamız gerekir diyor. Yürümeyi öğrendim, 4. sınıfa geçtim, okumayı öğrendim, 6. yaşıma bastım.
İlk başta ne yaparsınız arkadaşlar? <clears throat> Yürümeyi öğrenirsiniz. Sonra 6. yaşınıza basarsınız. Okumayı öğrenirsiniz ve en sonunda 4. sınıfa geçersiniz. Şu anki gibi. Onun için cevabımız B seçeneği olacaktır. Ve geldik 7. sorumuza. Herhangi bir kişinin kimlik belgesine bakarak o kişi hakkında aşağıda verilen sorulardan hangisi cevaplanamaz? Yani kimliğimize baktığımızda bu soruların hangisinden cevaplayamayız? Kaç yaşındadır? Tabii ki cevaplayabiliriz. Babasının adı nedir? Evet, babamızın adı kimliğimizin arka yüzünde yazıyor. Vatandaşlık numaramız, Türkiye Cumhuriyeti kimlik numaramız tabii ki çıkarılabilir ama kardeşimizin adı kimliğimizde yazmaz arkadaşlar. Hemen 8. soruya geçtim. Hayatımızdaki olayların oluş sırasına ne denir arkadaşlar? Hemen cevapları aldım. Videoyu durdurup cevaplayabilirsiniz. Kronoloji adı verilir arkadaşlar. Hemen geçtik 9. sorumuza. Şükufe sarı saçlı, mavi gözlü bir kızdır diyen bir kişi Şükufe'nin hangi özelliğinden bahsetmekte? Arkadaşlar bakın, sarı saçlı, mavi gözlü, bunlar bizim fiziğimizle alakalı şeyler değil mi? Onun için cevabımız fiziksel özellik olacaktır. Yani A seçeneği olacaktır. Hemen 10. sorumuza geçtik arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi Türk kültürüne ait özel günlerden biri değildir? Ramazan Bayramı, Miraç Kandili, Kurban Bayramı bunlar bizim dini öğelerimizdendir. Ama Noel Baba Bayramı Hristiyanların kutladığı bir bayramdır arkadaşlar. Bize ait değildir. 11. sorumuza geçtik. Ailemizin kökenini ve daha sonra gelen üyelerini gösteren ağaç biçimindeki şemaya soy ağacı denir. Bu açıklamaya göre aşağıdakilerden hangisi soy ağacımızda yer almaz? Arkadaşlar bu ağaçta bizim yakın ailemiz ve akrabalarımız yer alır. Amcamız, halamız, dayımız yer alır ama öğretmenimiz yer almaz. Çünkü öğretmenimiz bizim çok sevdiklerimiz tabii ki ama ailemizden değil. Cevabımız D seçeneği olacaktı. Ve arkadaşlar son sorumuza geldik. Bir baba yeni doğan çocuğuna nüfus cüzdanı almak istiyor. Bunun için hangi kuruma başvurmalıdır arkadaşlar? Nüfus cüzdanı almak istiyor. Bunun için nüfus müdürlüğüne başvurması gerekiyor arkadaşlar. Arkadaşlar sosyal bilgiler videomuz bu kadardı. Umarım hepiniz sınavdan başarılı notlar alırsınız. Sınavdan sonra aldığınız notları videomuzun altına yorum olarak da yazabilirsiniz. Tekrar belirtmek istiyorum. Videolarımız çok izleniyor ama abone olmayanlar tarafından daha fazla izleniyor. Videolarımıza abone olursanız hemen şu an abone tuşuna basabilirsiniz, beğeni tuşuna basabilirsiniz ve yorum yaparsanız çok seviniriz. Sınavda hepinize başarılar. Videolarımız paylaşılmaya devam edecektir. Bir sonraki videomuz hemen yarın atılacaktır. Takipte kalın, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar.